Bir de, bir de, şu, bir de şunu gördüm bu son zamanda e, işin siyasi noktasında. Biz e, en son gittiğimde beş tane, yani iki günde beş camide program yaptık. Hepsindeki ortak kanımı size anlatayım. E, hatıramı size anlatayım. Hamburg bölgesinde çok sevdiğimiz bir abimiz davet etmişti bizi, ortak dostumuz. E, selam da söyleyelim İlyas Bey'e buradan. E, onun vesilesiyle gitmiştik. E, ilk gittiğimizde, camiye girdiğimizde, hocam hoş geldiniz, merhaba, nasılsınız? Yani şaşırdım. Yani diğer camilerde karşılaşmadığım bir şeydi bu. Çok samimi olmayan, böyle hani ritüeli gerçekleştirmek üzere yapılan bir çalışma. Hoş geldiniz. E işte bize bir yer ayarlamışlar, gitmişiz. E, içeriye giriyoruz, konuşmamızı yaptık. otuz kırk kişilik bir grup ki bana söylenen konferans salonu olacaktı falan. E, çıktık. E, sanki az önce bir saat evvel konuştuğumuz arkadaş o arkadaş değil. Tam tersine. Bir sarıldı, bir sıktı beni böyle, hocam mutlaka yemek yerim, yemek yemeden vallahi göndermem. Bir çay içelim mutlaka göndermem. Hele şurada bir misafir edelim sizi falan. Ya biraz samimiyet olduktan sonra dedim ya peki bu değişimin sebebi ne? Yani bir saat evvel geldiğimde parmak ucuyla tokalaştım benimle, hoş geldin. Şimdi ise bırakmak bile istemiyorsun. Hocam dedi, yani hakkını helal et. Biz seni tanımıyoruz. İlk defa karşılaşıyoruz. Ama burada öyle şeyler yaşıyoruz ki kimin ne olduğu belli değil. Bizim camimize gelerek bize bir şeyler anlattığını söyleyen, işte çok detaya gerek yok. Siz meseleyi anladınız. Özellikle bizim buradan kovaladıklarımız diyelim. O bölgede e, cirit atıyorlarmış. Tabii ben bunu bilmiyordum. E, hocam biz sizi tanımadığımız için böyle bir şey midir diye acaba düşündük. Çok temkinli yaklaştık. Hatta birisinin ifadesi şuydu. Hocam kusura bakmayın, biz cami cemaatten sadece yönetime mesaj attık. Diğer üyelerimize mesaj atmadık. Çünkü bir e, e, karmaşaya sebep vermek istememiştik. Halbuki biz burada en az dört yüz kişilik konferans salonumuzu iki defa dolduruyoruz her konferansta demiş idi. Ama otuz kişiye konuşmak zorunda kaldık. Benim için sıkıntı yok dedim ama e, orada şunu anladım. Diğer beş camide aynı şey oldu. Aynı pozisyonu orada da yaşadım. E, insanlar temkinli, çok tedirgin. Kime güvenip kime ne güvenemeyeceklerini, kiminle ne noktaya kadar gelip kimin sözlerine e, itibar edeceklerini bilemiyorlar. Çok haklılar bu nokta itibariyle. O yüzden çok zor bir durumdasınız diyorum. Ee, biraz karışıklıklar var. O karışıklıklar aşıldığı anda çok daha başarılı çalışma olacağına ben eminim.